Arkadaşlar merhaba, ben atalayDGN. Bugün editörümle iki man squad olarak karşınızdayım. Videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Güzel indik.
İyi seyirler.
Evet.
Gelen olursa güzel ineceğiz. Var, dörtlü geliyor.
Geliyor geliyor. Hemen havada vuralım abi onları.
Ya, İçeri girecekler. İki.
Geldiler.
Biliyorum. Bilerek ortadan çıktım.
Ortadan geliyorlar. Bir vurdum ben.
Bir tane daha aldım.
Bir tane daha aldım abi.
Çok güzel kardeşim.
Mermi bitti.
Çalma kilimi. Çalmayın kilimi.
Ben dışarıdakileri bitiriyorum.
Bana
Bir tane daha bayılttım.
tamam. Alsana şu mini ya. Geliyorum.
Üç oldu.
Geliyorum, geliyorum. Bir adam var burada.
Geldim abi.
Ya.
Bayılmadın değil mi?
Yok, az kalsın gidiyordum ya. Alıyordu beni. Kitim var mı?
Var.
Versene bana ya acil.
Bekle geldim.
At buraya kanka. Alırım ben.
Evinde bu odada yok. Bu odada yok. Bu odada yok.
Dur. Yürüme bir dakika.
Aha gördüm. Gördüm. Evin içinde, evin içinde. Gel bu evin içinde. Kaçtı mı? Aha.
Bravo kardeşim.
Abi bir karşımdaydı, bitirmek zorundayım.
Yo yo, sıkıntı yok. Aha.
Arkada.
Gördüm. Ezeceğim.
Ez abi.
Vur vurabildiğini. Vurma lan.
Vurayım mı?
Vur vur. Bin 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 bin.
Önümüzde adam abi. Kayanın arkasında.
Tepede de adam var. İn burada. Gördüm adamları.
Vurdum bir tanesini. Gel gel in aşağı in. Gördün mü adamları? Şurada bak. Ye- yeşil kutusu var hatta.
Gördüm gördüm.
Gel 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 gel. Vurdum birini. İkisini vurmuşum hatta. Bir tane daha var.
Arkamızda bir adam kaldı ama.
Bir şey olmaz.
Bizi arkalamasın. Sen mi attın bomba?
Evet. Dur ses yapma. O kolsuzu seni.
Aldın değil mi? Şu tarafta bir yerde adam kaldı abi.
Tamam. Bakacağım ona da. Burası fotoğrafı adam zannettim ya. Basacağım içeride.
Sen bas yanına.
Dikkat et. Bunların dördüncüsüymüş o. O öldürdüğüm farklı bir olabilir. Tamam, döndürdüm canımı. Bu evde mi, diğer evde mi?
Aşağıda herhalde, aşağıda bu.
Diğer ev.
Aha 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 bak beni bayılttı.
Gördüm, gördüm. Kaç, kaç, kaç.
Beni bitirdi, kaçamam.
Ay, ay, ya. Gördüm onu, gördüm. Nerede olduğunu gördüm. Görüyorum oradasın. Silahını görüyorum.
O arkamızdaki bıraktığımız girmiş oraya abi. Aha canı çok azdır abi onun.
Evet.
Girdi bir daha içeri. Dikkat et.
Amına seni.
O arkamızda bıraktığımız adam buydu abi.
Bu da farklı. Bu da ölmedi. Bu da bayıldı.
Aha önümde önümde. O. Üf, canım gidecek. Bastım.
Sağlı dikkat et.
Peki Dilber. Başka sefere. Oğlum karşım adam kaynıyor lan.
Ha abi karşıda gördüler.
Ka- karşım adam kaynıyor amına koyayım.
Gördüm gördüm. Diğeri ölmedi mi hala ya?
Bak şurayı görüyor musun? Adam kaynıyor oraya.
Aynen aynen. Aha. Sağlı abi en arka. Heh.
Şurada adam var şurada.
Aha. Mal adam.
O dörtlüyü de gördüm ya. Bana rushlamalarını istiyorum. Lütfen bana rushlayın.
Camdan da bakıyor hala ya.
Üzüldü ama.
<laughs>
Buradaki adam öldü mü?
Öldü öldü, on üç oldu.
Baygındı lan o.
E, tamam. Diğerini öldürünce o da öldü.
Eminsin değil mi?
Eminim. Takip ettim ben onu. Ulan be.
Başkası denedi amına koyayım. Oğlum ya. Oyun çok saçma ya.
Bitir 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 bitir. Helal. Helal sana. Aha. Helal sana be. İyisin.
Birisi hile galiba ya. Alakasız yerden bana sıktı ya. Beni nerede gördün de beni sıktın amına koyayım. Buraya yandı ya. Buraya çıkış yok mu?
beş altı kişi gitti biliyor musun?
Evet, fark ettim. Geliyorum ulan. Geliyorum.
Sal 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 sal.
Gitti o ya.
Çok iyi.
Ne yapıyor lan? Eyvallah kardeşim sana da. Eyvallah yapmıştı ikine de. Kaskı üç tonu ya. Bana sıkan bu muydu acaba?
Dikkatli ol abi bak.
Bir saniye var alanın kapanmasına. Sikerim ananı. Altı kaldı. Gördüm. Gördüm.
Çal onu, çal onu.
yirmi. Onu vuran beni de gördü ama işte. Sıkıntı orada.
Sağda bir de sağdaydı herhalde.
Gördüm.
Hı. Çektik. Üç kaldı.
Ya alana bak Allah aşkına ya. Sürüngenler var şimdi karşımda.
İnşallah tepede yoktur o.
Bunu biri vurduğuna göre karşıda var birisi. Oba, A V M var bir tane.
Evet. Aynen.
Nereden dönüyorsun? Amına koy. Gördüm. Seni vurduk bir tane. De diğerleriniz nerede?
Takım mı? Değiller bak.
Takım. Ya.